Satranç, iki oyuncu arasında oynanan ve 8x8'lik bir tahta üzerinde oynanan bir strateji oyunudur. Her oyuncu başlangıçta 16 adet taşla oynar, bir kral, bir vezir, iki kale, iki at, iki fil ve 8 piyon. Oyunun amacı, rakip oyuncunun şahını mat etmektir. Taşların hareketleri kendine özgüdür. Kral sadece bir kare herhangi bir yöne doğru hareket edebilir. Vezir en güçlü taştır ve herhangi bir yöne doğru istediği kadar hareket edebilir. Kale yatay veya dikey olarak istediği kadar hareket edebilir. Fil ise yatayda istediği kadar hareket edebilir. At L şeklinde hareket eder ve fil veya kale gibi herhangi bir yöne doğru hareket edemez. Piyonlar ise sadece ileri doğru hareket edebilir ve ilk hamlede iki adım atabilir. Satranç oyunu, açılım, orta oyun ve son oyun olmak üzere 3 aşamada oynanır. Açılımda oyuncular da taşlarını geliştirir ve tahtanın merkezine hakim olmaya çalışırlar. Orta oyunda oyuncular da rakip oyuncunun taşlarına saldırır ve rakip oyuncunun şahına tehditler yaratırlar. Son oyunda oyuncular da rakip oyuncunun şahını mat etmeye veya berabereliğe zorlamaya çalışırlar. Satranç, strateji ve taktik gerektiren bir oyundur ve oyuncuların birkaç hamle önceden düşünmeleri, rakip oyuncunun hamlelerini tahmin etmeleri ve taşların tahtadaki konumuna göre kararlar almaları gerekir. Ayrıca Blitz, Bullet ve Fischer Random gibi farklı satranç türleri de mevcuttur. Ayrıca satranç, sadece bir oyun değil aynı zamanda bir spor ve zihinsel aktivitedir. Çeşitli turnuvalar, yerel ve uluslararası, düzenli olarak düzenlenir ve birçok satranç oyuncusu en iyi olmak için yarışır.
Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.